Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok'un ısı duvar kağıdından yani Ladybug Wallpapers'ta fotoğraf yüklendiğini göstereceğim ve bunu TikTok'a atacağım. Siz de yapabilirsiniz. Green screen'den yapabilirsiniz. TikTok'a yeni başlayanlar için. İsterseniz başlayalım. Ama başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başlayalım. Şekilde ben Wallpapers'a girdim. Şuradan çıkalım. Burada TikTok'lar var. TikTok var işte. Burada da şurada arkadaşlar bu yani. Şöyle bu. Arkadaşlar bu Ladybug Wallpapers diyorum. Marinette'in küpeleri var. Ya oradan belli oluyor zaten. Bu uygulamayı indirin arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama gerçekten. Resim yüklüyorsunuz, fotoğraf yüklüyorsunuz, duvar kağıdı yapabiliyorsunuz. Her şey yani çok güzel. Girsin bakalım. Ben girmiyor ki. Arkadaşlar bu oyunla alakalı bir sorun değil. Galiba internet normalde bize çok iyi çekerdi ama bazen ara sıra böyle binde bir oluyor bazen. Bakıyorsun. O zaman arkadaşlar benim bazı yaptığım video şeyler var, fotoğraflar var. Onları şey yapalım. Onlardan ekleyelim. Burada Paris Tower Wallpapers yazıyor şu. Bastım. Arkadaşlar buradan bir tane Paris'te bir tane duvar kağıdı ekleyeceğim. Arkadaşlar bu da çok güzel. Böyle hareketli olanları şey yapmayın. Yüklemeyin. Çünkü hareketler bataryayı çok harcıyor. O yüzden hareketleri almayın. Hareketsiz güzel olanlar var. Mesela şu çok tatlı gibi duruyor. Bunu almak istiyorum. Pardon yanlış yere bastım. Buradan da şurada 3 nokta var arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Resmi şu şekilde ayarla var. Bir de hakkında var. Ben resmi şu şekilde ayarlaya basacağım. Ana ve kilit ekranına basıyorum. Tamam. Duvar kağıdı ayarlanıyor diyor. Bu şekilde. Şu şekilde yaptık. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu kaydettim böyle. Bu şekilde. Ben bunu kaydettiysem çıkıyorum şuradan. Şurada reklam var. Çıktım reklamdan da. Yüklendi mi? Ama yok şu an. Arkadaşlar galiba yüklenmedi. Dur. Neden yüklenmedi?
Resmi şu şekilde ayarla diyor. Şey yapacağım. Duvar kağıdı pardon. Duvar kağıdını ayarlayacağım. Duvar kağıdını ayarla var. Buraya basıyorum. Arkadaşlar bir dakika olmadı galiba. Ben normal yüklüyorum. Neden olmadı anlamadım. Resmi şu şekilde ayarla diyor. Duvar kağıdına basıyoruz. Şekilde duvar kağıdını ayarla var. Buradan bu böyle duvar kağıdı ayarladım. Hadi çıkalım. Şimdi arkadaşlar TikTok'a gidiyorum. Darbe üstüne darbe. Gir bakalım. Giriliyor şu an arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bir şarkıya basın. Bir şarkıya basın. Gille falan. Ana sayfa var arkadaşlar. Böyle. Ben ben'e basıyorum ben. Arkadaşlar ayrıca TikTok'unuz varsa benim hesabımı yani takip edebilirsiniz. Videolarım var şu şekilde benim de. Mucize Böceğiyle Karakediden paylaşıyorum. Zaten çok seviyorum onları. Mesela şurada bir tane paylaştım. Videoya örnek gösterelim. Şu şekilde giriyor.
Ben bu hayatta ölümden bile korkmadım. Umurumda mı kimlere ayıp olmuş, kim alınmışsa ben ona küstüm.
Böyle.
Doğumum bile
Bunu yükledim arkadaşlar. Bir de şu da var.
Al yanında, sol yanında, sen bir tarafım engel ben.
Ben
Yağmurları durdururum.
şu tarz bir şey arkadaşlar. Son bir tane göstereceğim. Bir tane de şunu göstereyim. Luka ve Meyve göstereyim.
Sen kimin umurunda?
Arkadaşlar çok tatlı. Meyve.
Konu gözlerin hallerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Mevzu değil konu göz.
Bir tane şarkı seçeceğim ana sayfadan. Veya kendim de şarkı arayabilirim. Ama ana sayfadan seçmeyi düşünüyorum.
Mesela kötü işler de çok güzel kullanıyorum.
Biraz kavuşulması yine de kesme umut.
Bakalım.
İkimizden birisine suçu yıkacak kader. Kolay da olmaya.
Portakal sık, limon.
Bir tane şarkı seçeceğim arkadaşlar. Çok sıkılmanızı istemiyorum.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. I know sometimes I'm a bitch, but some days the roles be switching. Another night and all forgiven.
Bu şarkıyı yapalım mesela. Şarkıya bastım.
You know I got you, yeah.
Şöyle basalım. So message up yazıyor. Şimdi ben bunu kendim yapacağım şimdi. Bu sesi kullan var. Kırmızı buton var. Oraya basıyorum. Şöyle kırmızı butona bastım. Arkadaşlar şu an kamera karanlık. Çünkü yere koyduğum için şu an belli olmuyor. Şimdi 15 saniye diyor mesela. Şuradan yükle var. Burada. Yükle var. Videolar var. İlerlesin bu. Şunu koymak istiyorum. Bir olarak bunu seçtim. 2 olarak bunu seçtim. 3 olarak bunu yok. 3 olarak bunu seçelim. 4 olarak bunu seçelim. Sonra başkalarından bakalım biraz güzellerini bakalım. 5 olarak bunu seçelim. 6 olarak yok. Şöyle. Şunu 5 olarak seçtim. Bunu 6 olarak seçeceğim. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi slide'a göster bakacağım. Ama bakalım. Bir tane daha yükleyebilirim.
Şunu yükleyelim. Tamam. Şimdi slide'ı göster basıyoruz arkadaşlar. Şurası. Slide'ı göster 7 yazıyor. İşleniyor diyor. Video işleniyor. Başlayacak birazdan. Ben başlar zaten. Uzun sürmüyor genellikle. Şimdi slide
I know sometimes I'm a bitch, but some days the roles be switching.
şu şekilde oldu.
Another night and all's forgiven. You know I got you, yeah. You and I. So messed up, but we're doing just fine. So you and I.
Arkadaşlar normallerinde AA metin de oluyor. Ben bu şekilde slide'ı göster yaptığım için burada AA metin yok.
You know I got you, yeah.
Mesela yatay ya bu. Dikey de yapabilir. Böyle aşağı doğru kayacak. Bakın. Böyle aşağı, yatayda da yana doğru kayıyor.
Sometimes I'm a bitch, but some days switching.
Bunda aşağı.
Another night and all's forgiven. You know I got you, yeah.
Dikey mi olsun?
So messed up, but we're doing you and I know sometimes I'm a bitch, but some days the roles be
Dikey olsun. Tamam. Tamam. Sonrakine basalım. Şimdi geliyor biraz. Videonuzu açıklayın diyor. Arkadaşlar bu benim TikTok hesabım ya. Mesela buna takip edin beni buradan. Takip ederseniz gerçekten ben beni beğenip beni takip eden herkese gerçekten takip ediyorum. İsterseniz takipçilerime ve kimleri de takip ettiğime bakabilirsiniz. Şimdi buradan ne yazalım? Bir şey yazmayayım o zaman. Emoji koyayım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Yayınlaya basıyoruz arkadaşlar. Alt tarafta yayınla var. Bastım. Şimdi yayınlıyor. Şu anda arkadaşlar takip ediliyor sizin işiniz ya. Onun sol tarafında şey var. Adı nedir? Yaptığım işte şey var. Oradan büyüklenecek öyle. Çok seviyorum böyle mucize bücür kare kedi videolarını.
Olacaktı.
Ben bu fotoğraftan paylaştım. Arkadaşlar şu kanalı da takip ederseniz çok memnun olurum. TikTok hesabınız varsa şu kanalı takip edin lütfen. Çok güzel arkadaşım var. Bebeklikten bir arkadaşım. Benden biraz küçük ama yani o kadar da küçük değil. Bakıyoruz. En iyilerden çıkacak. İnternet hafif bir galiba şey oldu. Olabilir. Evet. Şu an en baştaki Gamze'niz 3452 diyor. İlk önce bir profiller falan çıksın. O şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşımın 8 videosu var ama taslaklarda daha çok videosu var. Şu an arkadaşımın telefonuna şey oldu, böyle kapandı full ekranı. Tablet alacak, ondan çekmeye çalışacak. Şu an ama bu kanalı da takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Hepiniz adına, kendi adıma çok sevinirim. Şu şekilde. Biraz. Neden gelmiyorsun? Kardeşim bana gelmiş. Bir basalım şu en başı. En başta çıkıyor zaten. Gamze'nin 3452 yazıyorsunuz arkadaşlar. Çıkıyor gayet düzgün bir şekilde. Şöyle profili falan da çıksın düzgün bir şekilde göstereyim size. Arkadaşım da zaten benden istemişti. Böyle yani videomu çekerken onu da çekmeyi. Mesela şu videosunu çok seviyorum. Türkiye bayrağını gösteriyor. Görürüz. Neden böyle duruyorsun? Başlasın. Yüzüm gülmezdi şimdiki kadar. Birden seni bilmezdim şimdiki kadar. Ne oldu ya? Birden aklıma verdim ışıkları.
Şöyle. Buraya arkadaşım da videolarımız var ama ben kendi yüzümü göstermediğim için arkadaşlar size onları göstermeyeceğim. Bu da Umut Sorbetçilik herkes paylaşmıştı. Bugün bilmem.
Gözlerimin haline bir bak.
Çok güzel hepsi.
Gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem. Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk.
Güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şekilde bugünlük videom bu kadardı. Videomu ben en başta söylediğim gibi bana abone olup videomu beğenip ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz.